Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ha, Gürcan, sübye, sübye var.
Bugün on üç Nisan iki bin yirmi beş Pazar.
Alayım mı, istiyor musun?
Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız.
Kilo falan bir tanesi dört yüz lira, bir tanesi üç yüz liradan aşağıda da onlara ellişer fiyatlar var yani.
Karaburun Balık Mezatı her gün saat on bir otuzda balık satışına başlıyor. Bugün yine Ege'nin en güzel balıkları bizlerle, kırmızılarımız var, barbunlar bol, turnalarımız var ve lidakilerimiz de başladı.
İstiyor musun? Bunlar artık kasaya da seksen yedi lira.
Evet, size hemen bir gösterelim bakalım balıklarımızı.
Ya çorba mı yapıyorsun? Hayır, ben çorba yapıyorum. Bunların ızgarası çok güzel olur.
Evet. Yine fangirlerimiz var.
Biliyor musun bunu? Biraz.
Biraz büyük olursa yaprak çıkarırsanız güzel olur.
Günaydın. Murat Bey.
Yaprak.
Bil balıklarımız var.
Efendim hocam.
Lidakilerimiz var. Turnalarımız var. Burada da üç kasa barbun var. Artık barbunlar tabaklara konmadı arkadaşlar. Kasanın içinde kiloyla satılıyor. Büyüklüklerine göre barbunlarımız satılıyor. Lipsoslarımız var. Günaydın herkese. Ahtapotlarımız var. Bu da daha canlı bakın. Yeni geldi sabah.
Var bunlar ne kadar?
Ağ vurmuş bin dört yüz gram, bir kilo dört yüz gram, dört yüz elli liradan satışta. Bu da bir kilo yüz gram, üç yüz elli lira.
Bir günde beş yüz lira attı.
Ahtapotların az bir zamanı kaldı, iki günü kaldı.
bin yedi yüz oldu bunlar.
bin iki yüz mü ya?
Ay bunlar bin yedi yüz oldu.
Yasağa giriyor. Artık tezgahlarda göremeyeceğiz ahtapotları.
Bunlar bin iki yüz lira.
Yok barbun barbun.
Bilginiz olsun, avlamayalım zaten.
Oo, barbun.
Avlamayalım ki üresin.
Şunları alıp da atalım dolaba.
Gelecek nesiller için bu yasak dönemlerine uyalım arkadaşlar. on beş Nisan otuz bir Ekim arasında
on beşinde yasak başlıyor.
Yasak şimdi başlıyor.
iki bin yirmi beş yılında artık ahtapotlar e,
Ya ondan sonra yasak başlıyor. O balık fiyatları olmaz.
Biliyorum, biliyorum. Onun, onun için ben şu bütün şu, ben bütün şunların hepsini götüreceğim.
tezgahta olmayacak, avlanmayacak. Abi zaten iki günüm var.
At bunlar çünkü şimdi bu da yasağa giriyor.
İki günüm var.
Ahtapot da on beşinde yasağa giriyor.
Biliyorum, biliyorum. Ya bunlar saklanmıyor diye bildiğim için.
Evet, on beşinde yasağa giriyor.
Saklanır.
Büyük gırgır tekneleri arkadaşlar,
Ha?
Saklanır.
ışıkçı tekneleri, troller.
Temizleyeceksin, hafif tuzlayacaksın.
Küçük hafif ticari teknelere yasak yok.
Yiyecek kadar koyacaksın. Bunu şey yapmayacaksın böyle.
Yani şu önümüzde gördüğünüz beş ile sekiz on metre arası teknelere ağ atabiliyorlar.
Yiyeceğimiz Alo. İyidir. Mehmetciğim dur.
Onlarda yasak yok.
Mezattayım ben, mezattan çıkınca arayayım seni.
Yanlış algılamayalım. Sadece büyük tekneler, büyük kırgırlar, ışıkçılar, trollere yasak var.
Tamam. Peki bunları vakumlayıp yani şimdi bir kısmı bunu temizle diyor.
on beş Nisan'da başlıyor.
Bir temizleme diyor.
İki günümüz kaldı. Ondan sonra da balık fiyatlarında bir yukarıya eğilim göreceğiz.
Barbun, barbunu temizlerken
Tem, temizle.
Bu her, her yıl olan bir şey.
Ha. O zaman bunlar alıp temizleyip vakumlayıp da atarsan
Onun için şimdi fiyatlar
vakumla et torbalara ama hafif tuzla.
değişecek elbette.
Yani tuzu çeksin daha güzel.
Yazında arz ve talebe göre fiyatlar yukarıya doğru çıkacak. Nevzat abi yerini aldı.
sen şuna ver bir kilo bize şundan da.
Herkese selamlar olsun.
Bir kilo ver şundan da. O küçükleri bir şey biraz.
Evet, onlar.
Temizleyip koyuyoruz.
Aynen.
Tamam, tamam, temizleriz onları. Porsiyon porsiyon yaparız.
Yiye, yiyebileceğiniz kadar ya.
Beşli altılı, beşli altılı neyse yani.
Evet.
Evet, saat on bir otuzda başlıyor her gün arkadaşlar.
Göreceğiz.
İki dakikamız kaldı.
Çünkü bunlar yazın bin beş yüz, ne bin beş yüz,
Bakın barbunlar buradan veriliyor.
Ne bileyim beş yüz.
üç, beş bin lira olacak.
Mezata girmeden üç kasa barbun var.
Evet. Yeni var mı?
Beş bin olacak.
Büyüklüklerine göre fiyat farkları var.
Vallahi bunlardan eskinin sonucu alırsa zaten kasa kasa alırız.
Seneye.
Tabii seneye.
Hani bunlar paran kalsın. Haberin olsun.
bin iki yüz mü bu?
bin iki yüzden başlıyor. bin beş yüz, bin yedi yüz liradan satılıyor barbunlar kilosu.
Bak bunlara paran kalsın.
bin iki yüz buraya verdim. bin iki yüz değil mi bu?
Apo sahibi iki yüz.
Orada yine kulak sarı kefallerimiz var. Kefaller mezata girmiyor arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz. bir kilo yüz gram bir ahtapotum var böyle üç yüz elli lira.
Üç yüz yetmiş,
üç yüz yetmiş, dört yüz, dört yüz elli, dört yüz altmış, beş yüz, beş yüz.
dört yüz elli, beş yüz,
Yaz bunu. Alacak mısınız başka? İsim neydi?
Alacağım
Alacak. Sen yaz abi oraya. Evet. Bu da bir kilo dört yüz gram dört yüz elli lira.
altmış,
dört yüz altmış, beş yüz, beş yüz elli, beş yüz altmış, yedi yüz, yedi yüz on,
beş yüz elli, yedi yüz yirmi.
yedi yüz yirmi, yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş, yedi yüz yetmiş. Bundan ne istiyorsun? Tamam. Evet, şibilerimiz var. iki kilo yüz gram dört yüz lira. dört yüz, dört yüz. Yaz bunu peşin. Evet, çorbalık adabeyleri var. bir kilo yüz lira. yüz. Evet, lidakiler var. Saragoz sekiz yüz gram iki yüz elli lira. iki yüz elli. Karışık bir tabağım var. dört yüz gram yüz lira. Fangiri var iki tane dokuz yüz gram bin iki yüz lira. bin iki yüz.
Tam sana bir sekiz.
Evet, fangiriler bir kilo sekiz yüz. sekiz yüz. Neslihan yaz. Fangiri bir kilo altı yüz lira. altı yüz. Yaz bunu da peşin.
Evet yapalım. Mercanlar bir kilo iki yüz gram olduğu gibi beş yüz lira böyle. beş yüz. dört yüz gram dilim var üç yüz elli lira.
Vallahi dönemedim ya canlı yayında.
Bunu mu? Mercanları yaz abi peşin.
Bir şeyler oldu herhalde canlı yayında da ondan arkadaşlar. Kusura bakmayın, dönemiyorum da şimdi.
Evet dil var. dört yüz gram üç yüz elli lira. üç yüz elli. Bunu da peşin yaz.
Yayını da kesemiyorum. Bende bir şey gözükmüyor ama sizde böyle olmuş.
İki tane sargozum var. sekiz yüz gram üç yüz lira. üç yüz.
Şimdi dönmeye kalkarsam canlı yayın gidecek.
Kimleri yaz diye? Yaz tabak. Sargoz. beş yüz gram yüz elli lira. altı yüz elli gram tek bir adabeyi var üç yüz lira. üç yüz. Yaz. Apo. Evet adabeyleri bir kilo iki yüz elli lira. Yaz bunda. iki yüz elli apo. Burası da bir kilo iki yüz gram iki yüz lira. Evet. iki yüz. bir kilo iki yüz gram iki yüz elli lira. bir kilo üç yüz gram yüz elli lira adabeyi. Evet bir kilo turna beş yüz. beş yüz. Yaz tabak. Bu da bir kilo beş yüz. beş yüz. Tabak yaz. Evet bir kilo dört yüz gram sübyen var. üç yüz lira. üç yüz. Evet lidakilere geçtik. Deniz bunlar bir kilo üç yüz elli lira. üç yüz elli. üç yüz elli.
Zaten.
dört yüz. dört yüz. dört yüz. dört yüz yirmi. beş yüz geldi. beş yüz. Peşin yaz. Evet bu da yedi yüz elli gram lidaki iki yüz elli lira. iki yüz elli, üç yüz geldi. üç yüz elli. dört yüz.
Aferin bana.
dört yüz. Bunu da peşin yaz. Aynı kişi.
Evet, dokuz yüz lira alayım.
Alalım. Tamam.
Tamam mıyız?
Tamam.
Tamam. Evet sekiz yüz gram bir lidakim var iki yüz lira. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz. Neslihan mı? Neslihan yaz. Evet burası da karışık yüz elli lira olduğu gibi. yüz elli. Evet arkadaşlar mezat bitmiştir.
Bunu da ekledim.
Tabak fiyatlarından bundan Neslihan. Neslihan.
Buyurun.
Bu ne? Bir torba verir misin şey?
Evet.
Dur. Bu da Neslihan Hanım'ın.
Arkadaşlar e,
Ahmet şeyini. Tabak mı buradan mı aldın?
sorunlar oldu burada sistemde. Onun için yayını keseceğim.
Barbun onlar abi.
Herkese çok teşekkür ediyorum yayına katıldığı için. Sağ olun, var olun. Yine görüşeceğiz. Çünkü ekranda evet bir şeyler oldu sistemsel. Onun için yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. Ee, böyle bir şey oldu. Yine görüşeceğiz. Herkese sağlıklı, huzurlu pazar günleri diliyorum. Hoşça kalın.